Güncel Yorum programında köşe yazılarını okumayı sürdürüyoruz. Burç F M ve Samanyolu Haber Radyo ortak yayınındayız sevgili dinleyiciler. Şimdi okuyacağımız yazı Bugün gazetesinden Faruk Mercan'a ait. Yeni Gladyo'nun örgütü Kontra IŞİD. Orta Doğu ve Türkiye'yi yakından takip eden yazarlardan Robin Wright, Ankara'da cumartesi günü yaşanan feci katliamı anlattığı makalesinde bir anekdot aktarıyor. Saraydaki zat iki bin sekiz yılında başbakanken görüştüğü Amerikalı kadın yazar Robin Wright'a şunları söylemiş. Türkiye, dört temel direk üzerine inşa edilmiş bir ülke. Demokratik bir devletiz, laik bir ülkeyiz, aynı zamanda sosyal bir hukuk devletiyiz. Bunlardan biri olmazsa devlette bir şey kayıp demektir. Robin Wright, New Yorker dergisindeki makalesinde Ankara'nın göbeğinde meydana gelen katliamı iki bin sekizde bunları söyleyen zatın Beyaz Saray'ın on beş katı büyüklüğündeki Aksaray'a uzanan dramatik hikayesiyle birlikte anlatıyor. Ve adım adım demokrasiden, hukuktan uzaklaşan Türkiye'nin bugün içine girdiği kaosun sokaklarda dört bin beş yüz kişinin öldüğü bin dokuz yüz seksen öncesini hatırlattığını ifade ediyor. Ankara'da meydana gelen vahşi katliamı duyduğum andan itibaren yirmi Temmuz günü Suruç'ta meydana gelen ve elli kişinin öldüğü bombalı saldırıyı hatırladım. Yine yedi Haziran seçimlerinden bir gün önce Selahattin Demirtaş'ın konuştuğu H D P'nin Diyarbakır mitinginde patlayan bombayı hatırladım. Ve seçimden önce H D P'nin Adana ve Mersin teşkilatlarına konulan bombaları hatırladım. Ankara'nın göbeğinde kendilerini patlatan iki canlı bombanın hedefindeki insanlar ve saldırının zamanlamasına dikkat edin. Seçimlere sayılı günler kala tıpkı Suruç ve Diyarbakır bombaları gibi doğrudan seçim sonuçlarını etkilemeyi amaçlayan çok stratejik bir saldırı Ankara'daki katliam. Bu saldırının tek bir siyasi hedefi var. P K K'nın asker ve polise yönelik bütün saldırılarına rağmen gerçekleşmeyen Türk-Kürt çatışmasını bütün Türkiye satında başlatmak, böylece bir Kasım seçimlerini manipüle etmek. Çünkü bu saldırıyı planlayanlar şunu hesapladılar. Tıpkı Suruç saldırısından sonra olduğu gibi P K K daha yoğun bir terör dalgasıyla bu katliama karşılık verir. Böylece seçime kadar ülkede kan gövdeyi götürür. Hiç şüpheniz olmasın, Ankara'nın göbeğinde meydana gelen bu vahşi katliamın siyasi hedefi bir Kasım günü sandığa yansıyacak seçmen iradesini yönlendirmek. bir Kasım seçimleri siyasi tarihimizin belki de en kritik seçimlerinden biri olacak. yedi Haziran günü sandıktan çıkan sonuçla iktidardan düşen siyasi anlayışın yine sandıkta biletinin kesildiği bir gün olması kuvvetle muhtemel bir Kasım'ın. Çünkü bütün veriler yedi Haziran'a benzer bir tabloyu karşımıza çıkarıyor.
Türk IŞİD'i ya da Kontra IŞİD. Saldırı yapanlara ve saldırının hedefindekilere bakalım şimdi. Türkiye'de neredeyse her gün miting yapılan bir süreçteyiz. Ama özellikle Ankara'da Barış adı verilen bir miting hedef alınıyor. Hedef alınanların kimliklerine bakın. Suruç ve Diyarbakır bombalarında hedef olanlarla hemen hemen aynı yelpazedeki insanlar ve saldırıda kullanılan canlı bombalar. Tıpkı Suruç ve Diyarbakır'da olduğu gibi tanıdık tipler. Suriye'ye gidip gelmiş, Türk IŞİD'i olarak tanımladığım örgütün elemanları bunlar. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Güneydoğu'da birçok faili meçhule imza atan örgüte Hizbul Kontra adını vermişti Uğur Mumcu. Çünkü bu örgüt bazı devlet görevlileri tarafından P K K'ya karşı kullanılıyordu. Meclis Araştırma Komisyonları bu örgütün bazı devlet görevlilerinin bilgisi dahilinde kamplar kurduğunu belgeledi. Kısacası o zamanki Gladyo'nun kullandığı bir örgüttü Hizbul Kontra. Şimdi yeni bir örgütle karşı karşıyayız. Bu seferki örgüt Türk IŞİD'i. Uğur Mumcu'nun kullandığı isimle tanımlayacak olursak IŞİD Kontra veya Kontra IŞİD. Hiç şüpheniz olmasın, bu yeni örgütü Türkiye'nin yeni Gladyo'su kullanıyor. Bütün mesele bu yeni Gladyo'yu kimin veya kimlerin yönettiği, diyor Faruk Mercan, Bugün gazetesindeki yazısında.